Şimdi saat sensizliğin ertesi, yıldız doğmuş, gökyüzü ay aydın. Şimdi saat sensizliğin ertesi, yıldız doğmuş, gökyüzü ay aydın. İşi gücü olanlar çoktan gitti. İşi gücü olanlar çoktan gitti. Bir ben kaldım, bir ben kaldım ortasında gecenin, hiç uyumamış ben. Bir ben kaldım, bir ben kaldım ortasında gecenin, hiç uyumamış ben. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettin ki bu yaşlar utangaç boynunun kolyesi olsun. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettin ki bu yaşlar utangaç boynunun kolyesi olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun.
Soytarılık etmeden güldürebilmek seni, ekmek çalmadan doyurabilmek ve yitirmeden yüzündeki anlık tebessümü, tüm saatleri böylece dondurabilmek için çeprasiye parladım kendimi. Lanet olsun. Artık iyi niyetlerimi bir bir yargılayıp asıyorum. Bu son olsun. Bu son olsun. Şimdi saat yokluğunun belası, sensiz gelen sabaha günaydın. Şimdi saat yokluğunun belası, sensiz gelen sabaha günaydın. Avutulmuş çocuklar çoktan sustu. Avutulmuş çocuklar çoktan sustu. Bir ben kaldı, bir ben kaldı ortasında gecenin hiç uyumamış ben. Bir ben kaldı, bir ben kaldı ortasında gecenin hiç uyumamış ben. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettin ki bu yaşlar utangaç boynunun kolyesi olsun. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettin ki bu yaşlar utangaç boynunun kolyesi olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun.
Kafamı duvara vurmadan tanıyabilmek seni, beynin içindekileri anlayabilmek ve haksızlık etmeden doğan güneşe tüm aydınlıkları içime süzebilmek gibi mülteci isteklerim oldu ara sıra, biliyorsun. Artık sigarayı 3 pakete çıkardım günde. Olsun gözü olsun. Ne olacaksa olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun.